Herkese merhaba. Bugün yine kombine vücut estetiği ile birlikteyiz. Hastamız İstanbul dışından bize ulaştı. Diğer hastalarımızdan referans alarak bize geldi ve internet sayfamızdaki videoları detaylı olarak incelemiş. 10 yıl önce doğum yapmış ve artık vücudundaki fazlalıklardan kurtulmaya karar vermiş, cesaret bulmuş bir hastamız. Yapacağımız işlemleri önceki muayenede vücuttaki istenmeyen yağları uzaklaştırmak, karın germe ve meme küçültme ve dikleştirme olarak planlamıştık. Ameliyatımızda ilk başta istenmeyen bölge olarak kabul ettiğimiz iç bacak, basen ve bel bölgesindeki ve özellikle sırtta sütyen bölgesinin altındaki yağlı dokuları lazerle eritme ve daha sonrasında vakümla erimiş yağları çekme işlemini yapacağız. Ve en son olarak da oradaki deriyi lazerle içten sıkılaştırarak vücuda tam bir şekilde sarmasını sağlayacağız. Ondan sonra hastamızın karın bölgesinden açarak içerideki yırtılmış olan bağ dokularını, kas yapılarını tekrar onarma işlemini yapacağız. Bu şu demek oluyor. Bazı hastalar yemek yesem, bir bardak su içsem bile midem çıkıyor, hemen karnım şişiyor şeklinde şikayetlerini ifade ediyorlar. Bu tür hastalarda mutlaka ya hızlı kilo alımına bağlı ya da hamilelik dönemindeki ani büyümeye bağlı iç dokularda ve kas yapılarında yırtıklar oluşmakta ve bunları tamir etmeden de bu bombeli karın görüntüsü ortadan kalkmamaktadır. Bunu da yaptıktan sonra fazlalık deriyi çıkartıp göbek deliğini yeniden oluşturacağız ve karnı adeta bir korse gibi yerine oturtacağız. Ondan sonra da memedeki fazla dokuları alıp küçültüp ve dikleştirerek hastamızın ideal olarak sütyensiz bir şekilde tişörtle gezmesini sağlayabilecek bir meme dokusuna ulaşacağız. Hadi bakalım başlıyoruz. Evet, başarılı ve keyifli bir ameliyatın ardından yine birlikteyiz. Ameliyattan önce planladığımız gibi hastanın iç bacak ve basen bölgesindeki yağlarını uzaklaştırdık. Bel kıvrımını ortaya çıkarttık ve sırtta o sarkmalı bölgedeki yağları alarak deriyi lazerle sıkılaştırarak adeta böyle bir korse gibi yerine oturttuk. Daha sonra karın bölgesindeki fazlalık dokuları aldık. İç tarafta yırtıkları vardı hastanın doğuma bağlı kasların arasında. O yırtıklarını tamir ederek 3 aşamalı olarak Karnı aynen korse gibi yerine oturttuktan sonra göbeklerini yeniden oluşturduk. Meme bölgesindeki fazlalıkları da aldık. Meme ucunu yaklaşık 7 santim kadar yukarıya taşıdık ve meme altını artık normal ayakta durduğu pozisyonda katlanmayacak şekilde, ten tene temas etmeyecek şekilde memede bir dikleştirme ve küçültme sağladık. Şimdi hastanın ameliyat sonrası takip süreci başlıyor. Takibinde neler yapıyoruz? Hasta odasında kalacak ve damar yolundan sürekli olarak benim özel bir kokteylimden gidecek kendisine ve ağrı hissetmemesini planlıyoruz. Özellikle ilk 24 saat biraz daha hassas bir dönem olduğu için mutlaka ameliyathanede hastaya damar yolundan sürekli olarak o ağrı kesici kokteyli veriyorum ve antibiyotik tedavisini alacak. İşte hastanın yataktan kaldırırken yanında hemşirelerimiz olacak. Gözlemli bir şekilde normal hayat aktivitesine dönüş sürecini hastanede sağlamış olacağız. Ortalama 2 günlük bir süre içerisinde hastanede hastaya bir bakım yapacağız ve daha sonra artık evine, kendi işine gücünü görebilecek şekilde hastaya göndermeyi planlıyoruz. Bu süre içerisinde hastaya ufak egzersizler, solunum egzersizleri gibi şeyler yaptırarak fizik aktivitesinin, kapasitesinin daha hızlı geri gelmesini amaçlıyoruz. 2 günden sonra yaklaşık birkaç gün daha direnler kalabiliyor hastada. Her kişiye göre değişiyor. Ortalama 2 günde çekiyorum ama bazen bir haftaya kadar o direnler kalabilir. Onun bakımı ve takibini biz yapıyoruz ya da hastaya öğretiyoruz. Çok zorlu bir süreç değil ama ilk 5 günlük süreçte mutlaka hastanın ilgiye ve bakıma ihtiyacı oluyor. Bu süreçte bir yardımcı olmasını ben tavsiye ediyorum. Ondan sonra zaten birinci hafta kontrolünden sonra hastaya artık normal yürüyebilir pozisyonda bütün aktivitelerini yapabilecek şekilde, tabii ki ağır kaldırmayacak, çok ağır egzersiz yapmayacak, çok uzun süre ayakta kalmayacak şekilde ameliyat olduğunda unutmadan korseleriyle birlikte normal aktivitesine yakın bir şekilde dönüş yapabiliyor. Eğer masa başı bir iş yapmıyorlarsa ortalama 2-3 haftalık bir dinlenmeyle çok ağır fiziki aktivite yapan kişilerde dinlenme gerekebilir. Ama masa başı iş yapan kişiler genellikle bir haftada işlerine dönebiliyorlar. Hiçbir sorun olmuyor. Bu süreçte tabii ki biz antibiyotik ve ağrı kesici tedavisini evde devam ettiriyoruz. Daha sonrasında da özel bantlarımız var. Onların üzerinden yaklaşık direnler çıktıktan 2 gün sonra duş alabiliyor hastalar. Zaten saçlarını kuafördeki gibi yıkatabilirler. Onunla ilgili bir sorun yok. Duş aldıktan sonra zaten herkes normal ferahlama dönemine girmiş oluyor. Günlük aktivitelerine de dönmüş oluyorlar. Yaklaşık bir aylık bir süreçte çok ağır spor yaptırtmıyorum. Tabii ki yürüyüş, egzersiz yapabilirler ama ağır sporlar bir aydan sonra yapılıyor ve mekik hareketine ilk 3 ay izin vermiyorum. Çünkü o içerideki onarılmış yerlerde ağrı hissedebilirler. Çok rahat olan hastalarım oluyor. Hiç ağrı hissetmiyorlar. Onlara daha erken dönemde izin veriyorum ama çok zorlu egzersizlere yine de izin vermiyorum.
Bize Instagram sayfası üzerindeki adresimizden ulaşabilirsiniz. Doktor.Mustafa Nihat Koç Instagram adresimiz. Orada da belirtildiği gibi 0542 212 28 42 numaralı telefonumuzdan her türlü soru ve görüş önerilerinizi bize iletebilirsiniz. Doktor Mustafa Nihat Koç YouTube kanalımızdan da bize ulaşabilirsiniz. Sağlıklı günler.